Selam Bey, az önce ben size diyorum böyle.
Benim duygularıma tercüman oldunuz, onu diyeyim yani Ferit Bey.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Beyefendiyle ilgili bir şey söylüyorum. Siz bana satışıyorsunuz. Sizin benimle derdiniz nedir? Hayırdır?
Hayır, biraz önce...
Sen ona sordun ama. Bak sakal usturası mı diye.
Tamam. Ona sordum ama dedim ki ustura kullanıyor dedim.
Tamam.
O ona yarım vereceğine sen saçı böyle kesiyorsun dedim önce.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. O zaten yanlış bir şey yapıyor da.
Evet.
Söylemek istediğim şey, sen daha saça başlamadan bana bir laf attın yani.
Evet.
Ben de diyorum ki sen önce saç kesmeyi öğren. <laughs>
Ha, öğren diyorsun.
Evet, öğren.
Gel ben sana eğitim vereceğim, merak etme.
Sen bence benim salonumda çalış, gel.
Senin salonunda mı?
Aha.
Ha, az önce duydum.
Gel.
Patronum diyor ki patronum ben her yerde. Burada bir patron var, o da benim. Başka patron yok.
Bulunduğun bölgede galiba sadece.
Ona göre konuş.
Başka patron yok derken çok büyük ve iddialı bir laf bu.
Evet, buranın patronu benim.
Ben kesinlikle bunu kabul etmiyorum Ferit Bey. Herkes burada kendi başına bir patron.
Bir de Selam Bey.
Ben de kendi işimin patronuyum.
Evet.
Bunu asla kabul etmiyorum.
Buranın patronu benim. O kadar basit.
Kesinlikle onu kabul etmiyorum. Burada patron siz değilsiniz.
Benim.
Kesinlikle değilsiniz.
Bir şey daha söyleyeceğim Selam Bey.
Ne yapıyorsun? Bir dakika Allah aşkına saçım.
İyiyim, sağ ol. Aynı saçı, sıkıntı yok. Bak bitince göreceksin. Aynı ya, burasıyla aynı.
Abi koyun gibi oldum. Sen ne yapıyorsun ya?
Bak bu yapıştırmayı niye kendine yapıyorsun?
Bir durur musun bir?
Bak modele bak.
Bak, bizim verdiğimiz tepki modelini de verdi.
Değil mi? Gaz veriyorsunuz yani.
Ya ne gaz verecek?
Sen bir şey, bak bir şey söyleyeceğim.
Ben gazla mı çalışıyorum? Gördüğüm şeyi söylüyorum. Sen şunu al.
Tamam, bitmedi ki kesim.
Bir bakar mısın nasıl bitmedi yani?
Aa. Kesim bitmedi ki.
Ben de ondan korkuyorum. Bitmedi işte.
Tamam, uçlarını alacağım. Sen merak etme, bakacağız ondan sonra hata var mı? Bak böyle yapma. Sonunda diyeceksin ki teşekkür ederim. Merak etme.
Umarım saçlarım kesildikten sonra çok kabarmaz.
Evet.
Zaten kabarık bir saça sahibim.
Yok. Çünkü katı çok yüksekten vermediğim için
Evet, sonrasında
kabarma ihtimali yok yani.
Kadın kuaförlerin pek başarılı olduğu söylenmez. Bu doğru mudur?
Söylenmez derken buna siz kendiniz inanarak mı söylüyorsunuz yoksa başkalarının öyle derler.
Hayır, öyle derler. Bütün müşterilerim bugüne kadar. Sizin modeliniz de az önce onu söyledi zaten.
Siz buna inanıyor musunuz peki bir kuaför olarak, bir meslektaşım olarak?
Neye inanıyor muyum?
Yani bir bayandan kuaför olmaz düşüncesine katılıyor musunuz?
Ne? Kuaför olur.
Onu bileyim, ona göre bir cevap vereceğim size.
Kuaför olur da nasıl olur? Senin gibi olur işte.
Nasıl olur? Siz kesinlikle şu anda bana yaptığınız bu ithamın sonucunu yaptığım işten sonra göreceksiniz. Yani bana bunu bu şekilde bir ön yargıyla geldiniz ya Ferit Bey.
Allah Allah. Bence size bu mesleği öğretenin bu mesleği bırakması lazım.
Bu programın sonunda göreceksiniz. Benim yaptığım işle ben sizi ekarte edeceğim Ferit Bey.
Ben size şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim size. Bu mesleği bırakması lazım size bu işi öğreten adamın.
Bana bu işi öğreten adama ben kesinlikle saygı duyuyorum. Bence siz bu kadar büyük laflar etmeyin Ferit Bey. Sonra üzüleceksiniz.
Duyamadım.
Sonra üzüleceksiniz kesinlikle.
Duyamadım.
Bu kadar büyük laflar konuşamazsınız.
Görünen köy kılavuz istemez.
Görünüyor şu anda, ben sizin yaptığınız kesimi de görüyorum. İlk önce modelinizi mutlu edin lütfen. Onu ikna edin.
Kadınlar ana, kadınlar tacımız bizim. O ayrı bir şey. Ama şunu biz yıllardır duyarız. Bu Türkiye'nin gerçeği. Bunu ben söylemiyorum. Kadınlar da ben saç yaptırmak istemem der insanlar. Gerçekten bu böyledir. Bunu ben yaratmadım. Ben üretmedim.
Ferit, bence çok yanlış bir konuya değiniyorsun.
Evet.
Meslektaşımız bayan olabilir ama bir hanımefendi.
Evet.
Bence onunla konuşurken daha dikkatli konuşmalısın diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Hani biz
Teşekkür ederim Selami Bey.
Oo, yanına yandaş çekiyorsun.
baya...
Vay, iyi bir strateji Ama bunları ben yemem.
Benim
Dedim ya buranın patronu benim diye.
hayatım boyunca hiç yandaşa falan ihtiyaç duymadım ben.
Yapıyorsun işte şu an.
Bak ben ne diyorum, biz kadın kuaförüyüz.
Evet.
Bizim işimiz kadın zaten.
Evet.
Ama bir bayana hitap ederken kendini görüyor musun?
Tamam, o zaman verdiğim puanda bakacağız ne veriyorsun. Başarılı görüyor musun, görmüyor musun? Sen şimdi çok başarılı buluyor musun Nuray Hanım?
Başarılı görüp görmemekle alakalı bir şey yok.
Çok başarılı mı buluyorsun Nuray Hanım'ı?
Selami Bey çok teşekkür ediyorum bu arada.
Ben başarılı veya başarısız diye bir yorum yapmadım.
Biz onu konuşuyoruz biz.
Karşında bir hanımefendi var, sadece konuşurken daha dikkatli ol diyorum.
Tamam, onu konuşuyoruz biz. Onun da karşısında yılların ustası var burada.
Ama şöyle söyleyeyim.
3 sene kuaförlük yapmış, 2 sene gelmiş beni eleştiriyor.
Ferit Bey, salonumda çalışan bayan arkadaşlarım var.
Evet.
4 tane Ferit'i cebinden çıkartır. Ben Nuray Hanım avukatı değildim. Nuray Hanım'ın yanında başka bir hanımefendi de olsaydı yine aynı şekilde savunabilirdim. Kadınlar bizim meslekle alakalı başarısız olduklarını asla düşünmüyorum. Yanımızda çalışan 4-5 tane bayan arkadaşımız var. Ferit'i, hatta 5 tane Ferit'i cebinden çıkartır.
Bu yüksek egoyla bilmem artık nerelere kadar gideceksiniz Ferit Bey.
Efendim?
Şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Dediniz ya 2 sene bir yerde kuaförlük yapmış, kuaförüm diye buraya çıkmış.
Heh. Evet. Evet.
Kuaförlük, siz kaç senedir bu işi yapıyorsunuz Ferit Bey?
Ben 94'ten beri bu işi yapıyorum.
Sizce yani bu bir tamam bu bir yetenektir, tamam mı?
25 yıl.
Kimi insan sen 20 seneni 25 seneni vermiş olabilirsin.
Ha, o bir de bence... Evet.
Ben bu arada 2 senelik kuaför değilim. 5 senedir bu işi yapıyorum ve 5 senede çok fazla yol kat ettiğime inanıyorum.
Ha. 5 senede beni geçtin. Selami Bey'i geçtin.
Bunu da burada sana ispatlayacağım. Sırf sana değil, bütün Türkiye'yi ispatlayacağım.
Yani sen bizim aklımızla alay ediyorsun. Diyorsun ki Selami Bey kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle benim içimden gelen doğal bir yeteneğim var.
19 yıldır bu işi yapıyorum.
14 mü?
19 yıldır bu işi yapıyorum.
19. Selami Bey 20 yıldır yapıyor. Siz kaç yıldır yapıyorsunuz?
16 yıldır.
16 yıldır. Ben 25 yıldır bu işi yapıyorum. Siz diyorsunuz ki ben 5 senede
Ben de 5 senedir bu işi yapıyorum ve kendime çok güveniyorum Ferit Bey. Ben de iddia ediyorum.
hepinizi geçerim diyorsun.
Ben burada kendime çok güveniyorum
Senin yaşın kaç?
38.
ve bu mesleği de çok iyi
38.
38.
yapıyorum.
Kaç senedir yapıyorsun?
25 yıldır. Evet.
13 yaşından beri.
Evet. Niye çok mu şaşırdınız? Duymadınız mı daha önce bu meslekte 13 yaşında kuaförlüğe başlayan?
Yok benim de ona bakarsan yok ben kuaförün içine doğdum. Benim annem kuaför zaten. Da 16 yıldır ben saçla uğraşıyorum.
Tamam, olabilir.
Tutup yer süpürdüğümden itibaren hesaplamıyorum. Onu hesaplasam ben 5 yaşında zaten oyuncak diye elime kürek süpürgeyi aldım yani.
Hı.
Ya sen hala
Oraya girme.
Öncü Bey aynı fikirde misiniz siz de?
kadın kuaför olduğunu anlayamamışsın. Elinde sakal usturası var.
Ferit Bey'le aynı fikirde misiniz?
İstisnalar var. İstisnalar var.
İstisnalar var.
İstisnalar.
Yani siz de bir genelleme yapamıyorsunuz.
Aynen.
Ben size de katılmıyorum o zaman.
Ben 6 yılda 11 salon yaptım. Türkiye'nin en tanınmış markası haline geldim. Sen de 9 salon batırmışsın, doğru mu?
Oo, oo.
Batırmadım. Ben yap işlet devret yapıyorum.
<laughs>
Nasıl sana yapıp işletip devretmişler, senin gibilere dükkan devrediyorum.
Bana hiç kimse yapıp işletip devretme canım.
Ha, onu diyorum işte, satın aldık diyorsun. İşte ben sana yapılanları başkasına yapıyorum. Yapıyorum, işletiyorum, senin gibilere devrediyorum.
Ferit senden bende çok çalışıyor. Ferit Bey bir kere benim dengim değil. Onun hayallerinin bile ulaşamadığı yere benim kudretim erişir. Yani konuşuyor ama boş konuşuyor. Salonda çalışırken çalışanlarımı 3 şekilde yönetiyorum.
Nasıl?
Senin gibi olanları korkuyla yönetiyorum.
He.
Arkadaşım gibi olanları zaaflarıyla yönetiyorum.
He.
Hanımefendi gibi olanları da sevgiyle yönetiyorum.
Ama farkındaysan burada ben seni yönetiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Senin beni yönetmeye çapın yetmez.
Dikkatini bak, dikkatini cımbızla çekerim.
Kesmiyorum bebeğim.
30 yaşındasın, imparatorum, bilmem neyim. Yani
İçinde bir heyecan var. Yani onu acayip dışarıdan aldığı bir pofpoflama var böyle. Sanki bir star havası ama hani daha olamamış. Mesleğinde de olamamış.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.